Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz dostlar, bir dersimizde daha, İlmihal dersimizde sizlerle birlikteyiz, karşınızdayız. Güzel bir konu. Oruçta mekruh olan şeyleri işleyeceğiz inşallah bugün. Burada kalmıştık çünkü en son. Ve bundan sonra oruca mekruh olan bazı şeylerde oruca mekruh olmayan şeyler, oruçta müstehap olan şeyler, oruçla ilgili çeşitli hükümler ve belki de Allah'ın izniyle bugün, gerçi daha itikaf varmış, fitre, Ramazan'ı daha doğrusu oruç konusunu bitirmeyi belki yetişiyorduk ama bayağı konu var. Yine de zamanımız, imkanımız el verdiği kadar bitirmeye bugün çalışacağız. Evet, oruçya mekruh olan şeyler nedir? Bir şey tatmak, yani mesela kadının eşi yemeğin tuzunun az veya çok olmasından dolayı ki kendisini rahatsız ederse kadın bir şey yutmadan diliyle yemeğin tuzuna bakabilir. Bu mekruhtur sadece. Yemek pişiren ücretli de böyledir. Yani ücret bir kişi eğer tatmazsa, tuzlu olacaksa, işte efendim tuzu az olacak, çok olacaksa, eğer bir problem yaşayacaksa o zaman bu kişinin de tatmasında bir sakınca yok, mekruhtur. Evet, ikinci mekruh ise bir şey çiğnemek. Çocuğu için bir şey çiğnemesi gereken kadın bu işi yapacak başka bir yol bulamazsa küçük çocuğunu korumak maksadıyla çiğneyebilir. Bu mekruhtur tabii. Üçüncü mekruh, kendine güveni olmayan kimsenin hanımını öpmesi ve kucaklaması. Dördüncüsü, tükürüğünü ağzında biriktirip yutması. Beşincisi, kan aldırmak. Hani yukarıda da söyledik. Bu orucu bozup bozmama konusunda şüphelidir. Hatta orucu bozar diyen alimler de var. Dolayısıyla oruçluyken kan aldırmamak gerekir. Kan aldırmak veya ağır bir işte çalışmak gibi kendini zayıf düşüreceğine kanaat getirdiği bir iş yapmak. Burada bu şekilde kendini yorması oruçluyken mekruhtur. Zayıf düşürmeyeceğine kanaat getirse mekruh olmaz ama bu işi yaparsa, yani yorulmayacak, zayıf düşmeyecekse bir sıkıntı yoktur. Şimdi bu beş madde oruçluya mekruhtular. Şunları da yapalım, işaretleyelim. Hepsi işaretlenmiş olsun madem ki. Bir de oruçluya mekruh olmayan. Niye mekruh olmayanları sayıyor? Çünkü kimisi bunları mekruh biliyor ya da şüpheli şeyler. Onun için ya da başka mezheplerde belki mekruhtur, haramdır, caiz değildir, caizdir, sünnettir gibi bu bilgilerin pekişmesi için burada veriyor. Diyor ki mekruh olmayan şeyler nedir? Gül ve misk gibi şeyleri koklamak. Mesela bu Şafii mezhebinde mekruhtur. Ama Hanefi mezhebinde mekruh değildir. Bir şeyi koklamak mekruh değildir. Gözüne sürme çekmek mekruh değildir. Kendisinden emin olmak kaydıyla hanımını öpmek, yani bir hareket yoksa hanımını öpmesi mekruh değildir. Bakın burası Şafii mezhebinde mekruhtur ama Hanefi mezhebinde mekruh değildir. Mesela misvak kullanmak, dişlerini fırçalamak, Hanefi mezhebinde yine mekruh değildir ama Şafii'de şöyle bir ayrım var burada. Mısvağı gün içinde ölene kadar kullanabilir. Kullanmak sünnettir ama ölenden sonra kullanmak mekruhtur. Ölenden sonra. Ölenden önce mekruh değildir ama bakın Hanefi mezhebinde ise gün içinde istediği zaman mısvak kullanmak mekruh değildir. Dişleri de fırçalamak herkese ama macunla fırçalamak yine boğaza su mu kaçma ihtimali ya da işte tadı boğaza gideceğinden dolayı en sağlıklısı başka vakte bırakmak gerekir. Ağzına su alıp çalkalamak mekruh değildir. Burnuna su çekmek mekruh değildir. Serinlemek için yıkanmak mekruh değildir. Bütün bunlar nedir? Mekruh olmayan şeylerdir. Oruçta müstahap olan, yani güzel olan şeyler, Peygamber Efendimiz tavsiye ettiği birkaç tane müstahap şey vardır. Sahura kalkıp yemek yemek bu müstahaptır. Sahur yemeğini yiyin, onda bereket vardır diyor Peygamberimiz. Sahur yemeğini biraz geç yapmak. Yani şöyle saat gece 12'de değil de mesela 3'te ezan okunuyorsa 2'de kalkmak, 2.40'da orucu sahuru yapmak gibi. Yemeği şüpheli bir vakte kadar geciktirmek ise mekruhtur. Tabii şimdi 3'te ezan okuyorsa 2.59'a kadar da ya da tam 3'e 10 kala kalkıp işte 10 dakika içinde de sahur yapmak, son dakikaya bırakmak mekruhtur. Güneş battığı iyice anlaşıldıktan sonra iftara acele etmek, iftarı namazdan önce yapmak da müstahaptır. Yani güneşten battı, yani iftar oldu, o anlaşıldıktan sonra hemen iftarı açması orucun müstahaplarındandır. Yani demeyecek ya ben daha 2 gün oruç tutabilirim böyle yememeye devam etmeyecek, yani bu mekruhtur. Çünkü Allah'ın iftar sofrası hazır. Allah'ın ikramı, sen gün boyu Allah için oruç tutun ve Allah sana buyurun diyor ey kulum. Sen de yok ya Rabbi ben devam edeceğim ya <laughs> demeyeceksin yani. Evet. İftarda şu duayı okumak yine sünnettir. Tabi bunu çoğunlukla Arapçasını bilen Arapçasını, Türkçesini bilen Türkçesini okuyor. Genelde Türkçe yapılıyor. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike aftartu ve savmel gadi neveytu ve savmel gadi min şehri Ramazane neveytu faghfir lima kaddemtu ve ma akhartu. Tabi şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bu kadar uzun olduğunu bilmiyorduk. Ben de bilmiyordum. <laughs> Burada biraz uzunluğu vermiş. Biz genelde şurayı söylüyoruz. Şuraya kadar değil mi? Allahümme leke sumtu ve bike amentu, bazen aleyke tevekkeltu'yu söylüyoruz, bazen söylemiyoruz. Ve ala rizkike aftartu.
Ha, şuradan sonrası vardı, bilmiyor değildik de ama genelde söylemiyoruz. Ben bazen savmel gaddi neveytu'yu da söylüyorum. Allahümme leke sumtu bike amentu ala rizkike aftartu. Bakın hızlı söyleyince ve aleyke tevekkeltu'yu da atlattım. Allahümme leke sumtu bike amentu aleyke tevekkeltu ala rizkike aftartu ve savmel gadi min şahri ramazane neveytu faghfir li ma kaddemtu ve ma akhartu. Tabi anlamı geleceği için burada söylemeye gerek yok. Bunu söyledik. Bu da Latin harflerle yazılışı. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Allahümme leke sumtu. Sana inandım ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Sana güvendim. Neydi ondan sonra? Ve ala rizkike aftartu. Senin rızkınla orucumu açtım. Ve Ramazan ayının yarınki orucuna da niyet ettim. Ve savmel gadi min şehri Ramazan neveytu dedik. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı fağfir lime kaddemtu ve ma esertu. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Evet, burada kalalım. Oruçla ilgili çeşitli hükümler. Yani konu değişti çünkü. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın aziz dostlar.